İtfaiyeci olmak çok güzel bir şey ya. İçinde bir insana huzur veriyor. Şu evi de yeni yaptım. Yemin ederim. Şu yeni eve bak be. Çok güzel, cillop gibi yapmışlar. Yemin ediyorum. Çok güzel, harbiden çok güzel. Alo efendim Kerem komiserim. Mahmut, şehirde yangın çıkmış, hemen gitmem lazım. Hemen gidiyorum başkomiserim, hemen gidiyorum. Arabaya binmem lazım ya. Hemen gideyim ya. Merdivenleri aldım. Suyu aldım, merdiveni aldım, saat aldım. Tam daha da bir şey yok. Arabaya bineyim, hemen gitmem lazım. Dediğine göre şehirdeydi. Şuradan hoppam geçtim. Hızlıca gitmem lazım. Yoksa çok büyük olaylar olacak. Geç. Ya bugün de herkes izinli, bütün polisler. Ne güzel otuz, otuz Ağustos için. Neyse ya dur. Şurada park edeyim. Ne güzel güvenlikler varken. Çok güzeldi. Neyse gideyim hemen. Kapat kapıyı. Baksana be. Aha buradalar. Yangın var. Neyse hızlıca gitmem lazım ya. Yanıyor. Tahtalar. Geliyorum, merak etmeyin, geldim. İndim sayılır. Ne oldu burada ya? Anlatın bir. Arkadaşlar çok özür dilerim. Trendyol reklamı geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz bildirimleri kapatmayı unuttum. Böyle arada sırada olabilir. Neyse bu videoya çok emek verdim. Ee, emeğimin karşılığında bu video güzel bir şekilde devam edelim. Ne oldu burada? Hemen anlat. Burada birdenbire bir tane yangın çıkmış. Daha yapım aşamasındaydı burası. Birisi yakmış kaçmış. Yakmış kaçmış mı? Yangın daha da büyüyor. Benim hızlıca yapmam lazım. Oo, bayağı da büyümüş yangın. Yayılıyor. Çok korkuyorum ya. Of. Bayağı çok yangın var. Bayağı da yanar bu. Neyse başka itfaiyeciyi de çağırırım. Ben tek başıma yapamam bunu. Çok fazla yanıyor. Hadi yapabilirsin. Sana güveniyoruz. Tamam. Elimden ne gelirse yapacağım artık. Şöyle. Nasıl çıkacağım ben yukarıya? Şuraya. Of of of. Hemen bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Şöyle yap. Şöyle. Söndür. Allah. Allah. Hemen kapat şurayı, kapa. Kapat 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 kapat, olmadı.
Ha, durdurdum ya. Hemen hemen hemen. Her yeri yap yap. Söndür şurayı. Hop bam. Ay, olmadı. Çıktım. Ho. Hadi. Hadi yapabilirsin. Hadi Poyraz, yapabilirim. Hı. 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 Hadi çık yukarı. Yangın daha da büyüyor. Kapa şuraları ha. Yangın kapa kapa kapa. Söndür şuraları. Söndür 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 söndür. Söndü galiba, tamam. Artık durdurabilirim şuraları ya. Aferin sana. Sana güvendik. Oo, bitti. Neyse ben de buraya bir şey koyayım da boş kovayla alayım şu suları. Oh be, Allah'a şükür. Tamam, ineyim aşağı artık ya. Oh. Tamam, kır şuraları. Hah. Tamam. Oh. Oldu. Çok teşekkür ederiz. Sen olmasaydın biz yapamazdık bunu. Ne demek, rica ederim. Neyse ben gidiyorum artık işime ya. Uf, çok da yoruldum. Neyse ben de gideyim ya. Onlar da orada işlerini yapsınlar. Daha orayı söndürme işlemleri yapacaklar. Oo. Orayı daha şey yapacaklar. Üzerlerine su atacaklar. Yoksa bir daha yanar o akşam. Hiç akşam akşam uğraşamam vallahi. Tamam, şuradan geçtim hiç çarpmadan. Şuradan da geçelim. Koyduk arabayı. Tamam. Oh. Oh, evime geçeyim bari. Kerem komiserim, bakar mısınız? Of ya, ne güzel uyuyordum. Efendim, ne oldu? Kerem komiserim, akşam oldu artık, biz de gideceğiz. Lütfen kapatalım şu polis merkezini. Tamam, ben gidiyorum, siz kapatırsınız ya. Akşam olmuş. Bugün hiç olay olmadı vallahi. Çok mutluyum, çok çok. Allah'ım. Heh. Bugün bir mutluluk sardı beni. Neyse ben de eve gireyim ya. Yanlış yere giriyordum. Tamam. Oo. Bugün bir mutluluk var bende, bir mutluluk anlayabilseniz var ya. Seni öldüreceğim Kerem komiser. Seni bir gün elbet öldüreceğim. Polis merkezinin üzerine çıktım. Senin evine doğru geleceğim. Sabah olunca ömrün bitecek, ömrün. Öleceksin Kerem komiser. Neyse ben de buradan gideyim. Polisler kapatacak burayı zaten. İn, in aşağı. Atlayacağım. Hı. Oh. Bir şey olmadı, tamam. Hı. Hı.
Kerem komiser, seni öldürmeden hiçbir yere gitmeyeceğim ama sonra yap öldüreceğim seni artık. Eve gideyim ben de. Ben de sona kalan kişiydim ya. Neyse kapatayım şeyi, tamam. Oo, kapattım polis merkezini. Gideyim evime. Canım evim, canım hayatım. Canım evim, canım hayatım. Gidelim evimize. Hoppa. Oh, bugün bir mutluluk bende de var be. Bende de var dedim ama sabahtan beri herkeste mutluluk var. Allah Allah ya. Bugün hiç çalışmadık. Bunun için olabilir bence. Tuvaletimi de yapayım. Bakmayın siz. Ah, tuvaletten de çıkalım. Yatağa da cumburluk. Yatak nerede lan? Doğru ya, yatağı kırmışlardı. Öf. Evet, şöyle bir balkonda güzel bir keyif kahvesi içeyim şöyle. Oh. Iy, şu okula bakmayın bak. Heh, böyle yıldızlara bakayım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.